Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yine Greenlight üreticisinin e, yeni bir serisine başlayacağız. Barret Jackson serisi arkadaşlar. Barrett Jackson e, merkezi Amerika Arizona'da bulunan koleksiyoncu otomobil müzayede şirketi. E, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kurulan bir şirket, bir müzayede evi. Koleksiyon araçlarının yanı sıra e, otomobil, yani özel, klasik, işte e, bir yerlerde geçen otomobilleri müzayede usulü olarak satıyor. Mesela bunlardan bir tanesi, bu rakamlar gerçek bu arada. E, iki bin on yedi Ford G T arkadaşlar bir milyon dört yüz seksen beş bin dolara satılmış şu araç. Görüyorsunuz müzayede evindeki resmi bu şekilde, aracın kendisi bu şekilde, diğer resimleri de bu şekilde. Şimdi burada ben bazı araçları açtım. Onları gösterdim. Yani kutularından çıkardım ve şöyle göstereyim. Şimdi burada da yine e, Hollywood serisinde olduğu gibi bir özel raf yaptırdık. Sergileme standı. Arka kartonetleri bu şekilde kesip modelleri koyacağım. Çoğunu koydum zaten. Ee, diğerlerini de daha doğrusu çoğunu kestim. Diğer çoğu boş. Diğer yerlerini dolduracağız onların. Ondan sonra e, modelleri tekrar bir sergileriz. Bununla da ilgili bir video çekeceğim. Hem Hollywood'la hem koleksiyonla ilgili bir e, vlog serisi gelecek arkadaşlar. Şimdi ben sözü daha fazla uzatmayayım. Yavaş yavaş ben diğer modelleri de açayım ama sizden her zamanki gibi bir ricam olacak. Şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, bildirimleri aç ve videoları beğen tuşuna basarsanız bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Özellikle abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bir beş bin aboneye özel, o sayıyı görürsek en kısa zamanda görme ümidiyle özel bir sürprizimiz olacak. O yüzden e, sağınızda, solunuzda, çevrenizde, arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye ederseniz bizi mutlu etmiş olursunuz. Şimdi ben bazı modelleri açtım. Dediğim gibi şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben büyük bir kısmını açtım modellerin. Açmadığım kısımları da beraber açacağız, sergileyeceğiz. Barrett Jackson'ın nasıl çalıştığını, ne olduğunu anlattım. Ee, bin, bu model mesela yüz yirmi bir bin dolara satılıyor. bin dokuz yüz yetmiş Oldsmobile dört yüz kırk iki Convertible modeli. Ee, modelin resimleri, gerçek resimleri. Müzayedeye çıktığı anki hali ve model ee, oldukça güzel. Bazı modeller yine Greenlight Hollywood'da ya da diğer modellerde olduğu gibi kaput kısımları açılıyor. E, lastik detayları her zamanki gibi kauçuk jantlar. Yani şu Arabanın aynısı. Tabii bu şey olduğu için, e, üzeri açıldığı için bunu yapamamışlar. Bu üzeri açık hali aynısı görüyorsunuz. Diğer bir modele geçersek iki yüz otuz bir bin dolara satılan bin dokuz yüz altmış dokuz Chevrolet Capo Camaro modeli. Rengi, lastikleri, görünümü aynı. Bunda da yine büyük bir ihtimal motor kaputu açılıyor. Çıkartamadım. Evet. Motor kaputu açılıyor. Gördüğünüz gibi gayet detaylı bir motor işlenmiş. Jantlar. Arabada ne görüyorsunuz aynısı arkadaşlar. Rengi neyse çok özel. Bu koyu yeşil, metalik yeşil. Çok güzel modeller. Hızlı hızlı geçeyim. Diğerlerini de açalım birlikte. Burada bir tane Ford Bronco'muz var. Daha önceki videolarda e, bahsetmiştim. Amerikanların klasik bir e, modeli. Bronco yıllardan beri olan bir araç. bin dokuz yüz yetmiş yedi model. Günümüzde de görüyorsunuz. Diğer üreticilerde de bu Bronco'nun değişik versiyonları çıkıyor. Burada bir tane yüz on bin dolara satılan bin dokuz yüz yetmiş iki, e, Chevrolet K on dört çarpı dört pickup var. Bunun da motor kısmı açılıyor mu? Açılmıyor sanırsam. E, alt detaylar bu şekilde. Güzel modeller arkadaşlar. Bunu tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi üç yüz bin dolarlık mesela burada bir aracımız var. bin dokuz yüz altmış sekiz Plymouth G T X Custom modeli. Gerçekten efsane bir model. Arkadaşlar sizden ricam şu yukarıdan inen Instagram sayfamızdan bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. En güncel bilgiler orada. Ayrıca Facebook sayfasından da takip edebilirsiniz. Ama, e, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi motor detayı harika işlenmiş yani hani. Demiştim ya, yani şu resimde ne görüyorsanız model bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, efsane bir model. üç yüz bin dolar güzel para. Güzel miktar. Şimdi birkaç tane de beraber açalım. Sonra videoyu fazla uzatmayalım. En pahalı aracımız var burada. Onu sona saklıyoruz. Sonrasında diğer araçlarımız da var. Mesela, e, yüz kırk beş bin dolarlık yüz kırk beş bin iki yüz dolara satılmış bin dokuz yüz yetmiş Plymouth Barracuda kostüm modeli. Bunu beraber açalım. Kartonetlere zarar vermemeye çalışıyorum. Çünkü vitrinde gördünüz. O şekilde altlarına da, modelin arkasına da Hollywood serisinde de öyle yapmıştım. Model hakkındaki bilgileri yazıyorum.
Toplaması zor olacak bir model. Yani ülkemizde satılmıyor bilindiği üzere. Yurt dışından alıyoruz ya da bir satıcı var İstanbul'da biliyorsunuz, o getiriyor ama fazla getirir mi getirmez mi, her seri gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Ne demiştik? bin dokuz yüz yetmiş Plymouth demiştik. Gerçekten de güzel detaylara sahip. Barrett Jackson e, logosu gördüğünüz gibi plakalıklarda var. Hem önde hem arkada. Ön panjur bu şekilde yapılmış. Farlar, sis farları ayrıca işlenmiş. Model çok güzel. İç detayda şöyle yaklaştırırsam görebilirsiniz. Şimdi diğerlerini demiştim, çoğunu açtım. Ama e, iki modeli sakladım. Bunlar şu ana kadarki en yüksek fiyata sahip olan iki model. Birisi bir milyon dört yüz seksen beş bin dolarlık bir model. Bir tanesi de üç milyon dolarlık bir model. İlk önce bir milyon dört yüz seksen beş bin dolarlık modelden başlayalım. Modelimiz iki bin on yedi Ford G T. Ee, kutuyu da tanıtayım tabii. İşte Barret Jackson yazılı. Limited Edition bir bölü altmış dört ölçek. Series altı, altıncı serinin araçları. yedinci seriyi raflarda gösterdim. Ee, orada gördünüz. Bir tane daha yine iki bin on yedi Ford G T'miz vardı. O da bir milyon üç yüz bin dolarlıktı. Bakalım şimdiye kadarki en yüksek rakamımız bizim üç milyon dolar. Gerçekten efsanevi bir model. Gördüğünüz gibi bir milyon dört yüz seksen beş bin dolar satan iki bin on yedi Ford G T. Açılan bir kısmı yok diye tahmin ediyorum. Evet, jantlar, lastikler, motor kısmı şöyle işlenmiş. Yani hani ışığı da düzelteyim. Arabanın rengi zaten çok güzel. Beyaz şeritler, far detayları, cam görünümü verilmiş. Evet, gerçekten güzel. Ya bu videoda arabaların detaylarına, yani modellerin detaylarına girmektense Barrett Jackson'ı anlatmaya çalıştım. Biraz da tabii modellere girdik. Ve şimdiye kadar ki benim yani yaklaşık on beş tane var bu modelden, seriden. En pahalı, bugüne kadar satılan en pahalı araçlardan bir tanesi üç milyon dolara satılıyor. Bu müzayede evi için söylüyorum. iki bin yirmi Chevrolet Corvette Stingray. Corvette Stingray arkadaşlar. Açalım üç milyon dolarlık aracı.
Biz de videoya başlık olarak atarız. üç milyon dolarlık araç. Evet, ayrı bir koruma var ha bunda. Bunda sanki bir yer açılıyor gibi ha. Şöyle keselim. Oh evet, üstü açılıyor. Düşen parça bu. üç milyon dolarlık aracımız. Bu arada resimde kırmızı gözüküyor. Bizde niye siyah? Onu anlamış değilim. Garip. Bunu bir araştırayım ben yani. Sorayım, soruşturayım. Değil mi? Bugüne kadar yani resimlerde ne gözüktüyse o çıkmıştı. Bu siyah. Çeyiz desem değil. Bilemedim. Bakmak lazım. Gördüğünüz gibi burada bir e, tavan kısmı hard top mı denir, ne denir işte. İç kısmı bu şekilde. Lastikler, fren kaliperleri, farlar, Chevrolet'in, Corvette'in arması, motor bölümü. Gerçekten güzel bir model. üç milyon dolar eder mi, etmez mi bilemeyiz. Barrett Jackson logoları, egzoz çıkışları. Evet, bu videoda böyle, bu modelde böyle. Arkadaşlar sizden ricam tekrar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz. Bildirimleri açın. Facebook'tan ve Instagram'dan bize abone olmayı unutmayın. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.